5 Ekim 2019 tarihinde başladığımız Enez Trapez mevkindeki yazlığımıza en son olarak bahçe peyzaj çalışmalarına başladık. Ekme mi yapalım yoksa döşeme mi yapalım derken döşeme sistemiyle yapacağımız çim ekiminin daha sağlam, daha garantili olacağını düşünerek İpsala'nın Kumdere köyünden çim aldık rulo şeklinde. Çimlerimizi daha önceden hazırlamış olduğumuz bahçemize ekmeye başladık. 480 metrekare civarında olan bahçemizin çim ekimini başarıyla gerçekleştirdik.
Kapımız oldu.
Ve zamanla baktık ki gerçekten doğru bir tercih yapmışız.
Deponun kapısı. Güllerimizi ektik.
2 hafta, 2-3 hafta sürekli suladık.
Şöyle sıradan.
Bu 2-3 haftanın sonunda baktık ki kökler toprağa salmaya başlamış
Buraya neydi bu? Bu neydi Emine? Bu neydi? Tellere sarılıyor.
ve başarılı bir çim ekme gerçekleştirmiş olduk.
Hanım eli. Atayım gruba. Güller böyle.
Bu uğurda
5 tane, 6 tane biz aldık.
bize katkı veren Alaaddin Usta'ma çok teşekkür ederiz.
Yüksel 8 tane aldı. Bu neydi? Mor. Mor salkım. Bu da mor salkımmış Yüksel Bey'in.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu da hanım eli. Bu da bu tarafa gidecek çidin. Yüksel Bey'in gülleri. Bu ne? Güller.
Bu arayı kullanacak. O arada da ağaçlar şimdi yeni ekiyoruz.